Merhaba Esin Hanım. Ee, epilasyon ve güzellik bakımı ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, uzun araştırmalar sonucunda Elif Akgün Estetik Merkezi'ni tercih ettim. Ee, daha ilk gelişimde, ilk seansında çok ciddi oranda azalma fark ettim. Sonrasında e, cilt bakımına da gelmek istedim. Çünkü cildimde renk dalgalanmaları ve e, derin gözenekler vardı. Bu yüzden Elif Akgün'de e, cilt bakımı seanslarına başladım. Sonrasında A H A yapılmaya başladı. Düzenli e, cilt bakımı, düzenli ürünlerle, düzenli ürün kullanımıyla daha doğrusu e, cildimde çok ciddi oranda e, farklar gördüm. En önemlisi dışarıdaki insanların baktıkları zaman cildin değişti, cildinde ciddi anlamda düzelmeler var demeleri zaten inanılmaz onore ediyor. Ee, önceden makyaj yapmak istemezdim çünkü gözeneklerim çok derin olduğu için cildime sürdüğüm kozmetik ürünleri daha çok o derin gözenekleri daha çok ortaya çıkartıyordu. Aslında gizlemeye çalışırken daha çok dikkat çekiyordu. Ee, ama dediğim gibi Elif Akgün'de düzgün, e, düz, düzgün ve düzenli bir şekilde cilt bakımı arkasından e, A H A ve Doktor Bauman'ın ürünleriyle birlikte cildimde çok ciddi anlamda bir yapılanma oldu. Şimdi makyaj yapmak çok hoşuma gidiyor. Makyaj yaptığım zaman cildimi daha çok beğeniyorum. Daha çok isteyerek makyaj yapıyorum.